Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Odası ve İzmir Ticaret Borsası İşbirliği'nde TOBB Uyum Uyuşmazlık Çözüm Merkezi'nin sunduğu hizmetlerin tanıtılması amacıyla düzenlenen İş Dünyasında Dönüşüm, Yatırım, Halka Arz ve Konkordato uygulamalarıyla Kurumsal Dayanıklılık toplantısına Başkan Yardımcısı Hakan Ürün katıldı. Türkiye Çevre Ajansı tarafından hayata geçirilen ve depozito sisteminin tanıtımı amacıyla düzenlenen Depozito Yönetim Sistemi Koordinasyon Toplantısına Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Arap Odalar Birliği tarafından düzenlenen Türk Arap Odası 6. Yönetim Kurulu Toplantısı ve İş Forumu TOBB Başkanı ve Türk Arap Odası Eş Başkanı İrfat Sarcıklıoğlu, 15 ülkeden Arap Ligi Büyükelçileri, Ticaret ve Sanayi Odaları Başkanları ve iş insanlarının katılımıyla İzmir'de gerçekleştirildi. Toplantıda EBSO Yönetim Kurulu Başkanı ve TOBB Başkan Yardımcısı Ender Yorgancılar, İzmir'de sanayi temalı sunumunda İzmir sanayisi, İzmir'in yatırım iklimi ve işbirliği fırsatlarına ilişkin bir sunum gerçekleştirdi. Öte yandan toplantı kapsamında İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban'ı ziyaret eden TOBB Başkanı İrfat Sarcıklıoğlu başkanlığındaki heyet, son dönem İzmir'deki orman yangınları ile ilgili geçmiş olsun dileklerini iletti. Ege Bölgesi Sanayi Odası Yüksek İstişare Kurulu toplantısı Başkan Ender Yorgancılar Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıda güncel ve ekonomik değerlendirmelerde bulunuldu. İzmir'deki orman yangınları nedeniyle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay ev sahipliğinde olağanüstü gündemle toplanan İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu toplantısına Başkan Ender Yorgancılar katıldı. Yorgancılar konuşmasında yangından korunmanın ilk adımı bilgi, eğitim ve farkındalık. İklim değişikliğinin getirdiği yeni normal koşullara ise teknoloji desteğiyle ve toplumsal birliktelik içinde hızla adapte olmamız gerekiyor dedi. Karşıyaka Spor Kulübü Başkanlığı'na seçilen Aygün Cicibaş ve Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede yeni yönetimin projeleri ve kentimizin spor gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. İzmir Konyalı Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Demir ve Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede İzmir sanayisi, ticareti ve gerçekleştirilebilecek işbirliklerine ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Yönetim Kurulu üyeleri ve EBSO Üniversite Sanayi İşbirliği Koordinasyon Kurulu Başkanı Ali Arda Yüksel'le Başkan Yardımcısı Cüneyt Temel, İzmir Demokrasi Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Berna Dirim Mete'yi ziyaret etti. Görüşmede gerçekleştirilebilecek işbirliklerine ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Avrupa İşletmeler Ağı Projesi kapsamında İtalya'nın Veneto bölgesine Ege Bölgesi Sanayi Odası tarafından düzenlenen iş geliştirme ziyaretine Yönetim Kurulu üyesi Ateş İlyas Demirkalkan katıldı. Program kapsamında Venedik İnovasyon Ajansı, Venedik Endüstri Kurumu ve Venedik Ticaret ve Sanayi Odası yetkilileriyle kurumlar arası işbirliğinin güçlendirilmesine yönelik yapılabilecek projeler değerlendirildi.
EBSO Business Center'ın temel atma töreni gerçekleştirildi. Törende konuşan Başkan Yorgancılar, 21 yıllık kurumsal tarihimizde neredeyse yarım asra şahitlik eden ve afet dirençli bir kent olma yönünde üzerimize düşeni yapma gayretimizle temelimizi atıyoruz. Bu süreçte kurumsal mirasımıza katkı koymuş tüm sanayicilerimize, sanayimizin gelişimine, bölgemizin kalkınmasına önderlik etmiş tüm başkanlarımıza, çalışanlarımıza teşekkür ediyor, aramızdan ayrılmış tüm kıymetli isimleri rahmet ve şükranla anıyorum dedi. Başkan Ender Yorgancılar ve İzmir Ticaret Odası Başkanı Mahmut Özgener, SOCAR CEO'su Elçin İbadov'a nezaket ziyaretinde bulundu. Görüşmede SOCAR'ın faaliyetleri, bölge ekonomisi ve gerçekleştirebilecek işbirlikleri değerlendirildi. Başkan Ender Yorgancılar, annesini kaybeden Aliağa Ticaret Odası Başkanı Ömer Ertürk'e taziye ziyaretinde bulundu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptığı Milletler Arası Ticaret Odası Türkiye Milli Komitesi 71. Genel Kurulu Ankara'da gerçekleştirildi. Genel Kurula EBSO Yönetim Kurulu Başkanı ve TOBB Başkan Yardımcısı Ender Yorgancılar katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ev sahipliğinde gerçekleştirilen Oda Borsa Başkanlarıyla istişare toplantısına EBSO Yönetim Kurulu Başkanı ve TOBB Başkan Yardımcısı Ender Yorgancılar katıldı. Toplantıda iş dünyasının yaşadığı sıkıntılar ve talepler değerlendirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu başkanlığındaki heyet, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'u ziyaret etti. Başkan Ender Yorgancılar'ın katıldığı ziyarette depozito yönetim sistemine ilişkin istişarelerde bulunuldu. Bu yıl 17.si düzenlenen İDEF Savunma Sanayi Fuarı'na yönetim kurulu üyeleri Suha Kahraman, Hüseyin Turhan ve Cüneyt Temel katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın standının da yer aldığı fuarda üye firmalar ziyaret edilirken İzmirli firmaların savunma sanayindeki rolü ve gerçekleştirilebilecek işbirliklerine ilişkin görüşmeler yapıldı.